Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncusu ve büyük hayran kitlesine sahip Mert Ramazan Demir'den fanlar tarafından çekilen AVM görüntüleri geldi. Evet, Mert Ramazan Demir'in görüntülerden gördüğümüz kadarıyla üzgün gözüküyor. Bunu hayranları da yorumlarda yazmaya başladı. Tabii ki Seyran'la ayrıldıkları için böyle olduğunu düşünüyorlar. Yine de kendisi dışında ne olduğunu tabii ki bile bilmedik. Evet arkadaşlar, şimdi size daha bir görüntü Mert Ramazan Demir'in tenis oynarken çektiği görüntüyü kendi hesabında paylaştı ve büyük beğeni topladı. İşte o görüntüyü sizler için getirdim. Mert Ramazan Demir'den en güzel görüntüler kanalımda görebilirsiniz. Bunun için paylaşımlarımı ilk olarak siz görmek istiyorsanız bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın.